Allah birdir, peygamber hak, Rabbil alemin mutlak. Senlik, benlik nedir bırak, söyleyim geldi sırası. Kürdü, türkü, ne hep Adem'in oğlu kızı, beraberce şehit gazi, yanlış var mı ve Kur'an'a bak, İncil'e bak, dört kitabın dördü de hak. Hakir görüp ırk ayırmak hakikatte yüz karası. Bin bir ismin birinden tut, senlik benlik nedir sil at. Tuttuğun yola doğru git, yoldan çıkıp olma asil. Yezid nedir ne kızıl baş, değil mi hep bir kardeş. Bizi yakar bizim ateş, söndürmektir tek çaresi. Kişine şeker dilinden, hem belinden, hem elinden, Hayır ve şer emelinden, hakikat bunun burası. Bu alemi yaradan bir, odur kulli şeye gadir, Alevi sünnülük nedir, menfaattir barbarası. Cümle canlı hep topraktan, var olmuştur emir haktan, Rahmet dile Allah'tan, tükenmez rahmet deryası. Veysel sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile. İkilikten gelir bela, dava insanlık davası. <laughs>